Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada beyaz ayna görmek. Beyaz renk hem gerçek hayatta hem de rüyalarda saflığın, temizliğin, parlak bir geleceğin habercisi sayılır. Rüyasında beyaz ayna gören kişi eğer bekarsa öncelikle ufukta bir düğün olduğu ve mutlu bir evlilik yapacağı söylenir. Beyaz ayna aynı zamanda mevcut sağlık sorunlarının ortadan kalkacağı, bol kazançlı bir işe girileceği, rüya sahibinin üzerinde çalıştığı her ne varsa başarılı olacağının işareti sayılır.